Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber ara depo nedir? Amazonda ara depoyu nasıl kullanırız? Ara depo seçimlerinde nelere dikkat etmeliyiz? Bunlara değineceğiz. Genellikle ara depo kullanma konusu birazcık kafa karıştırabiliyor. Bunları hep beraber gelin inceleyelim. İlk olarak nedir bu ara depo? Ne işe yarar? Bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ara depo dediğimiz yerler aslında genellikle Amerika'da bulunur ve bizim gibi satıcıların ürünlerini tedarikçiden alıp paketleyip müşteriye yeni bir kargo firmasıyla gönderme işini yapan kişilere genellikle ara depo firmaları denir. Bu ara depo firmalarının en temel amacı ise bizim ürünlerimizi bizim etiketlerimizle birlikte müşteriye ulaştırabilmemizi sağlamasıdır. Peki biz gelelim Amazon'da neden ara depo kullandığımıza bakalım. Öncelikle Amazon'da iki farklı gönderim tipi bulunuyor. Biri FBA, biri de FBM. FBA gönderim tipinde biz ürünleri toplu şekilde satın alıp paketleyip Amazon'un kendi deposuna göndeririz. Bakın buraya dikkat edelim. Bu ara depolar özel bir depodur. Yani Amazon'la herhangi bir bağlantısı bulunmaz. Şu anlamda bir bağlantısı bulunmaz. Yani Amazon'un çatısı altında değillerdir. Özel bir şirkettir ara depolar. Bizim Amazon'un deposu dediğimizde bizzat Amazon'a ait depo gözünüzde canlanmalı. Ara depo dediğimizde özel, az önce anlattığım işlevleri gören depolar aklınıza gelmelidir. Özellikle Amazon alanında ara depolar konusunda hizmet veren firmalar Amerika'da bulunur ve çoğunluğunun sahibi de Türktür. Ara depo kullanmamızın temel sebeplerinden biri FBA gönderimde biz bu ürünleri tedarikçimizden satın aldığımızda bu ürünleri toplu bir şekilde getirip ve Amazon'un FNSKU etiketleri gibi etiketlerini kendi ürünlerimiz üzerinde yapıştırıp daha sonra Amazon'a göndermemiz gerekiyor. Bu noktada bizim bu işlevlerimizi gören, bu işlerimizi yapabilen noktalarda ara depoya ihtiyaç duyuyoruz. FBM gönderimde, yani genellikle dropshipping'de ise biz ürünleri satın aldığımızda müşterimize gönderirken eğer direkt tedarikçimizden yani Amazon.com'dan müşteriye gönderirsek bizim satın aldığımız satıcının etiket bilgileri kutunun üzerinde yer alacak. Bu kutunun üzerinde yer alan etiket bilgileri eğer başka bir satıcıya, yani bizim satın aldığımız satıcıya ait olursa da Amazon şunu söylüyor. Bu bir nispeten dolandırıcılıktır, müşteriyi aldatmaktır diyor. Bu yüzden de ara depo kullanmamız gerekiyor. Fakat şu noktaya dikkat edelim. Genellikle Amazon ara depoyla çalışmanızı istiyor gibi tabirler duyabilirsiniz. Bu tamamıyla yanlış. Aslında mantığı aynı da olsa Amazon ara depodan bahsetmiyor. Amazon şundan bahsediyor. Siz ürünü müşteriye gönderdiğinizde eğer başka bir satıcının etiket bilgileri yer alıyorsa burada müşterinizi dolandırmış, aldatmış ve kandırmış olursunuz diyor. Bu noktada siz kendi ürünlerinizi eğer müşteriye gönderecekseniz kendi etiketinizle bunu göndermelisiniz diyor. O yüzden biz de ürünleri Amerika'da, Amazon'un Amerika bölgesinden satın alıp yine Amerika'da bulunan az önce bahsettiğimiz özel ara depolara gönderiyoruz ve bu ürün tekrardan paketleniyor, müşterimize gönderiliyor. Bu paketlenme aşamasında aslında sizin etiketleriniz kutuların, kolilerin üzerine yapıştırılıyor.
Amazon'un istediği politika da bu şekilde. Aynı zamanda bu kolileri etiketledikten sonra FedEx gibi, UPS gibi firmalarla ürünlerinizi müşterilere teslim ediyorlar. Bu ara depoların Amerika'da bulunması kesinlikle önemli bir durum. Çünkü biz ürünleri Amerika'dan satın alıyoruz. Özellikle dropshipping yaparken Amerika'dan satın aldığımız bu ürünleri Amerika'da bulunan özel bir ara depoya çektiğimizde, özellikle alıcı hesabımızda da Prime bir hesapsa bu defa siz kargo ücreti ödemiyorsunuz. Yani ürününüz Amerika'daki özel ara deponuza gelirken herhangi bir kargo ücreti sizden alınmıyor ve hızlı bir şekilde geliyor. Genellikle 24 saat içerisinde ulaşıyor. Bazı ürünler 48 saat, 72 saat gibi süreleri bulabiliyor ve böylelikle kargo süreciniz, lojistik süreciniz daha hızlı ilerlemiş oluyor. Bu ürün ara depoya geldikten sonra paketlerin müşteriye giderken de o FedEx gibi, DHL gibi firmalara da tabii ki bir ücret ödüyorsunuz. Aynı zamanda ara depoya ücret ödüyorsunuz. Bu da etiketleme ücreti. Yani sizin ürününüzü kabul edip, paketleyip, etiketleyip müşteriye gönderme gibi noktalarda bir emekleri bulunduğu için bu noktada da sizden bir ücret talep ediliyor. Fakat yazılımlar dropshipping'de sizin karlılıklarınızı hesaplarken bu ara depo ücretini de tabii ki maliyetinizin içerisine dahil ediyor. Şimdi ara depo nedir? Bunu öğrendik. Neden ara depo kullanıyoruz? Özellikle Amazon Dropshipping'de bunu öğrendik. Şimdi de gelelim ara depo seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ara depo seçerken öncelikle Amerika'da bulunması bizim için önemli bir durum. Bazen örneğin Kanada'ya satış yapıyorsanız Kanada'daki depoları da kullanan satıcılar bulunuyor. Bu tabii ki nispeten bazen karlı gözükebilse de bizim genellikle tavsiye ettiğimiz Amerika'da bulunmasıdır. Bir diğer nokta ise ara depodaki fiyatların rekabeti. Çünkü ara depoda başlangıç fiyatları bulunuyor. Hem ürününüzü kargolarken desi üzerinden, belirli bir desi üzerinden başlangıç fiyatları ve desi büyüdükçe o fiyatların yükseldiğini görüyorsunuz. Bu noktada ara depo ücretleri ne kadar düşük olursa tabii ki rekabetinizde, yani yazılımların sizin aranızda yaptığı, diğer mağazalarla yaptığı rekabetlerde size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bunun yanı sıra sadece düşük fiyatlı kargoları kullanmak, yani ara depoları kullanmak için kargo süreleri çok yüksek olan ara depoları, özellikle kargo türlerinde kullanmamanızı tavsiye ederiz. Bu noktada yine sizin kargo ayarlarınız da önemli oluyor. Yani shipping ayarlarınız, Amazon satıcı hesabınızdaki shipping ayarlarınız ile ara deponuzun kullanmış olduğunuz paketin, çünkü ara depoların da FedEx'te gönderimi örnek veriyorum 3-5 gün olan var, 4-6 gün olan var veya işte UPS'te gönderip 5-9 gün olan var. Bunları kontrol edip kullandığınız ara depodaki ulaşım süresini hesaplayıp birkaç siparişte satıcı hesabınızdaki shipping ayarınızı da buna göre yapmanız gerekmektedir. Şimdi biz bu noktada ara depoyu seçerken öncelikle Amerika'da olmasına dikkat ettik. Daha sonrasında fiyat rekabetine dikkat ettik ve fiyat rekabetine dikkat ederken kargoların gönderim süresine ve hangi kargo firmalarıyla gönderdiğine de dikkat ettik. Diğer bir nokta ise bu defa güvenilir ara depolarla çalışmak olmalı. Çünkü bazı ara depolar çok yeni olabiliyor. İşleyişleri çok, lojistik süreçleri, ürünü kabul etme, paketleme ve tekrardan müşteriye göndermek için başka bir kargo firmasına verme süreci çok uzun olabiliyor.
Örnek veriyorum, bazı depolar 24 saatte kargonuzu çıkarırken bazı depolar 72 saatte, hatta daha uzun saatlerde ürünlerinizi depodan çıkarabiliyor. Bu noktada ürünleriniz geç kalabiliyor. Böyle problemler yaşayabiliyorsunuz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bunun önüne geçebilmek adına da daha önceden beri bu işi yapan, referansları bulunan ve gerçekten kurumsal firmalardan ara depo hizmeti almanızı tavsiye ederiz. Zaten yazılımların çoğunda, hemen hemen hepsinde hatta kendi ara depoları bulunuyor. Bu ara depolarıyla anlaşmaları var. Uygun fiyatlı gönderimler de yapabiliyorlar. Bu ara depoları da kullanmanızı zaten yazılımlar istiyorlar. Bu noktada kendi kullanmış olduğunuz yazılımın ara deposunu da kullanabilirsiniz. Veya dışarıdan herhangi bir özel ara depoda kullanabilirsiniz. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bazı yazılımlar dışarıdan bir ara depoyla çalışmanızı istemeyebiliyor. Kendi anlaşmalı olduğu ve yazılımın içerisinde bulunan ara depolarla sadece çalışmanızı isteyebiliyor. Ama bizim tavsiyemiz tabii ki bunu yazılımla görüşmeniz gerekiyor ama bazı siparişlerde özellikle çok ciddi kar edebileceğiniz yöntemler bulunuyor. Örneğin bazı ara depolar yüksek besili ürünlerde daha düşük fiyatlar verebiliyor. Yazılımların bu defa ara depoları yüksek besilerde daha yüksek fiyatlar verebiliyor. Siparişlerinizi göndermeden önce dışarıdan özel depolardan birkaç fiyat teklifi alabilirsiniz. Özellikle yüksek tutarlı, yüksek fiyatlı ara depolar için bunları kullanabilirsiniz. Bu videomuzda genel olarak ara depo kavramını inceledik ve ara depoda nelere dikkat etmemiz gerekti, bunları gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.